Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 19. yüzyıl ıslahatçıların geri kalanları Abdülmecit, Abdülaziz ve 2. Abdülhamit dönemi ıslahatlarını göreceğiz sevgili dostlar. Peki dostlar, bakalım anlatacağımız ilk olayımız nedir? Tanzimat dönemi ıslahatları. Tanzimat dönemi nedir? Arkadaşlar bakın, Tanzimat'ın ilanından Meşrutiyet'in ilanına kadar geçen dönem biz Tanzimat dönemi deriz. Ve Tanzimat dönemini kapsayan iki tane hükümdarımız vardır. Abdülmecit ve Abdülaziz dönemidir, unutmayalım. Bu ikisinin arkadaşlar bazen ıslahatlarını birleştirip şöyle AYT'ye soru gelebilir. Hangisi Tanzimat dönemi ıslahatlarından biri değildir diyebilir arkadaşlar. O zaman soruyu nasıl çözeceğiz? Islahatı kim yapmış ona bakacağız arkadaşlar. Abdülmecit ya da Abdülaziz ıslahat yapmış mı yapmamış mı ona bakacağız arkadaşlar. Peki. Abdülmecit dönemi ıslahatlarına bakalım. 1839-1861 yılları arasında görev yapmıştı. Tanzimat fermanını arkadaşlar ilan etti. Arkadaşlar dikkat. Tanzimat fermanı biraz ve ıslahat fermanı ilan etti. Birazdan arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde meşrutiyeti anlatacağım. Meşrutiyet ilan etti diyeceğim. Bu kadar bildireceğim ama bunların detaylarını mesela 2. Mahmut'taki Senet İttifak'ın, buradaki Tanzimat'ın, ıslahatın ve meşrutiyetin detaylarını arkadaşlar diğer videomuzda anlatacağım. Peki Meclis-i Ali Tanzimat arkadaşlar yine bu dönemde kurulmuştur. Peki şu ikisi hakkında arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme arkadaşlar, şu kalemimiz bitmiş. Peki arkadaşlar bunlar arkadaşlar demokratikleşme hareketleri diyebiliriz. Demokratikleşme yolunda arkadaşlar atılan adımlar diyebiliriz. Peki arkadaşlar Meclis-i Ali Tanzimat bu dönemde kurulmuştur. Tanzimat sistemi tam olarak kaldırılmıştır arkadaşlar. Tanzimatı ilk kez kaldıran 2. Mahmut, tam olarak kaldıran arkadaşlar Abdülmecit'ti. Tanzimat arkadaşlar bir daha şey yapacak olursak, anlatacak olursak bir bölgenin vergi toplama hakkının devlet tarafından şahıslara ihale yoluyla satılmasıydı. Bundaki amaç arkadaşlar şuydu. Devletin acil nakide ihtiyacı vardı ve devlet acil nakide ihtiyacı olduğu için bu sistemi uygulamıştır. Mecidiye ve kaime arkadaşlar paraları bastırılmıştır. Mecidiye arkadaşlar metal para, kaime ise arkadaşlar kağıt paradır. Peki parayla alakalı arkadaşlar daha evvelden sorularımız vardı. Bir hükümdar adına para bastırırsa bağımsızlığını ilan ediyordu. Mesela arkadaşlar bir hükümdar başka bir hükümdara karşı başka bir hükümdarın adına para bastırırsa o devlete bağlıydı. Mesela Ankara Savaşı'nda Timur ile Yıldırım Beyazıt'ın savaşlarının sebeplerinin bir tanesi Timur'un isteklerinin Beyazıt tarafından kabul edilmemesiydi. İsteklerinden bir tanesi neydi? Adıma para bastır, adıma hutbe okut dedi. Ama Yıldırım Beyazıt dedi ki adına hutbe okutup para bastıracağıma seninle savaşırım dedi. Yıldırım Beyazıt niye para bastırıp hutbe okutmaya karşı çıktı? Çünkü bağımsızlığı korumaya çalıştı. Peki para hakkında bir soru tarzımız daha vardı. Para eskiden madenlerden basılırdı. Bakır, gümüş, altın. Arkadaşlar paranın basıldığı maden neyini gösterir? Ekonomini gösterir arkadaşlar. Peki.
Bu dönemde ilk defa dış borç alındı. Arkadaşlar bunun detaylarını ben Kırım Harbi videosunda detaylı bir şekilde anlattım. Osmanlı Devleti dış borcu ilk defa Abdülmecit döneminde Kırım Harbi'nde İngiltere'den almıştır. Bu da şunun göstergesi arkadaşlar. Avrupalı devletlerin Osmanlı üzerinde arkadaşlar baskı kurabilmesini ne yapmıştır arkadaşlar? Arttırmıştır. Bunu da arkadaşlar ne yapmayalım? Unutmayalım. Peki Bankı Dersaadet açıldı. Bankı Dersaadet arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk bankası olduğunu bilelim. Yalnız açılan bu Bankı Dersaadet arkadaşlar Kırım Harbi esnasında batacak. Arkadaşlar devletin zaten parası yok. Parası olmadığı için Kırım Harbi'nde ne yaptı? Borç aldı. Peki yerine arkadaşlar İngiliz sermayesiyle arkadaşlar Osmanlı Bankası açılmıştır. Bunu da unutmayalım. Osmanlı paralarını basan bir bankadır. Peki jandarma teşkilatı kurulmuştur. Jandarma bir askeri birliktir arkadaşlar. Peki devletin askeri bir birlik oluşturması devletin gücünü ve otoritesini ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Yani merkez otoriteyi arttırmaya yönelik bir çalışma diyebiliriz. Peki Darül Muallimin erkek öğretmen okuludur arkadaşlar. Eğitim önem verildiğinin göstergesi Darül Muallimin erkek öğretmen okuludur. Encümen Daniş. Arkadaşlar Encümen Daniş daha önceden KPSS'de soruldu ama bunu TYT'ci arkadaşlar detaylı bir şekilde bilsin. Encümen Daniş arkadaşlar bilim komisyonudur. Tamam arkadaşlar, bilim komisyonudur. Yani arkadaşlar ne yapar bu bilim komisyonu arkadaşlar? Ne yapar? Bir, müfredatı okulda okutulacak müfredat ve arkadaşlar neyi belirler? Kitapları belirler. Bunu unutmayın. Anlaştık mı? Okulda okutulacak kitap ve müfredatı belirleyene biz Encümen Daniş diyoruz. Bakın arkadaşlar, bunu genellikle soru şöyle geliyor. Mesela dediğim gibi AYT'ci arkadaşlar bu soruyu, bu bilgiye çok takılsın. Encümen Daniş hangi alanda çalışmalar yapmıştır der. Arkadaşlar siyasi ve askeri muhakkak yanabilir. Sizi siyasi ve askeri işaretlemenize doğru yönlendirir ama Encümen Daniş eğitimle alakalı bir şeydir, bir kuruluştur. Mektebi Mülkiye arkadaşlar devlet memuru yetiştirmek amacıyla kurulan bir okuldur. Batı tarzı kurulan bir okuldur. Kız rüştiyeleri yani kız ortaokullar açılmış, kız ortaokulu açılmıştır. Ve ilk özel gazete arkadaşlar Tercümani Ahval'dir adı arkadaşlar. Bunu edebiyat videolarında arkadaşlar detaylı olarak görebilirsiniz. Telgraf hattı kurulmuştur. Bir yerde telgraf varsa, bir yerde posta varsa amaç iletişim ve haberleşme. Telgraf o dönemin WhatsApp'ı gibi arkadaşlar. Anlaşıldı. Şu an WhatsApp'tan nasıl hızlı hızlı mesaj açıyorsun? Eskiden de arkadaşlar telgrafla şey yapılıyordu. Ve Osmanlı Devleti ilk kez telgrafı arkadaşlar Kırım Harbi esnasında arkadaşlar Osmanlı Devleti kullanmıştı. Peki bu dönemde arkadaşlar ilk defa demir yolu açılmıştır. Demir yolu arkadaşlar ilk defa Aydın ile İzmir arasında açılmıştır. Bunu da bilelim. Neden Aydın İzmir arasında? Arkadaşlar Aydın'ın tarımı gelişmiş olan bir şehirdir. İzmir ise arkadaşlar Ege'de limanı olan ve dünya yani Ege'nin en önemli işlek limanıdır. Buradaki tarım ürünlerini ulaştırabilmek amacıyla açılan ilk demiryolu arkadaşlar İzmir Aydın arasındadır.
Peki dostlarım benim. Şimdi geçiyoruz Abdülaziz dönemi ıslahatları. Arkadaşlar memleket sandıklarını kurmuştur. Ve arkadaşlar memleket sandıkları da Ziraat Bankası'nın temellerini oluşturacaktır. Memleket sandıklarının ve Ziraat Bankası'nın kurulmasında arkadaşlar Mithat Paşa arkadaşlar ne yapacaktır? Etkili olan bir Osmanlı devlet adamıdır. Peki Darülfünun yani İstanbul Üniversitesi bu dönemde açılmıştır. Bu ekonomik alanda, bu eğitim alanında yapılan bir şeydir, çalışmadır. Darüşşafaka Lisesi arkadaşlar kimsesiz çocukların eğitim gördüğü okuldur. Eğitim önem verildiğinin göstergesidir. Peki kimsesiz çocuklar burada eğitim görüyorsa, her türlü masrafları devlet tarafından karşılanıyorsa sosyal devlet anlayışı olduğunun nesidir arkadaşlar? Göstergesidir. Peki bu dönemde nizamiye mahkemeleri açılmıştır arkadaşlar. Var olan mahkemenin yanına yeni mahkemeler açılıyorsa arkadaşlar hukuk birliğinin yavaş yavaş daha da bozulmaya başladığının nesidir? Göstergesidir. Danıştay, Yargıtay ve Sayıştay'ın temelleri arkadaşlar şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin olan Danıştay, Yargıtay ve Sayıştay'ın temelleri Abdülaziz döneminde arkadaşlar kurulmuştur. Bu dönemde arkadaşlar Mecelle Kanunu oluşturulmuştur. Ve arkadaşlar Mecelle Kanunu Osmanlı Devleti'nin ilk medeni nesidir arkadaşlar? İlk medeni kanunudur arkadaşlar. Bilelim. Detaylı bir şekilde Osmanlı kültürü uygarlıkta bunu işleyeceğiz. Darül Muallimat arkadaşlar. Darül Muallimat kız öğretmen okuludur. Darül Muallim'in erkek öğretmen okuluydu. Bu da kız öğretmen okuludur. Ve Galatasaray Sultanisi bu dönemde arkadaşlar açılmıştır. Yani Abdülaziz dönemi daha çok eğitimin ıslahatları yapıldığını görüyoruz. Peki. Kızılay'ın temelleri arkadaşlar bu dönemde atılmıştır ve Süveyş Kanalı açılmıştır. Süveyş Kanalı açılmasıyla beraber arkadaşlar Kızıldeniz Akdeniz birleşmişti. Coğrafi keşiflerle beraber önemini kaybeden Akdeniz tekrardan canlanmıştı. Hindistan ile Avrupa arasındaki en kısa yol inşa edilmişti. Ve Mısır'ın önemi kazanılmasıyla beraber arkadaşlar 1882 yılında Mısır İngiltere tarafından ne yapılmıştı? İşgal edilmişti. Peki. Arkadaşlar Abdülaziz meşrutiyeti ilan etmek istemediği için ona meşrutiyeti ilan et diyen Jön Türkler yani genç Osmanlılar tarafından tahttan indirilmiş ve arkadaşlar yerine 5. Murat tahta çıkarılmıştı. Ama 5. Murat arkadaşlar aklı dengesi bozuk olduğu için daha sonra meşrutiyeti ilan etme şartıyla yerine 2. Abdülhamit tahta çıkarılmıştır. Peki arkadaşlar olayımız şu. 2. Abdülaziz'i tahttan indirip 2. Abdülhamid'i tahta çıkaran grup arkadaşım Jön Türklerdir. Jön Türklerin diğer adı nedir arkadaşım? Genç Osmanlılardır. Peki Jön Türkler, Genç Osmanlılar kimlerdi? Avrupa'da eğitim görüp Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılın son çeyreğindeki ıslahatlarda etkili olan arkadaşlar kişilere biz Jön Türkler yani Genç Osmanlılar diyoruz. Peki arkadaşlar Meşrutiyet demek şu demektir. Padişahın yanında halkın yönetime katılması demektir. Peki padişahın yanında halk yönetime katılıyorsa bu bir nevi nedir arkadaşım? Demokrasidir. Bir yere demokrasi geliyorsa arkadaş orada yenilik vardır. Peki bu zamana kadar ben size şunu anlatmıştım. 2. Osman, 3. Ahmet, 3. Selim. Bunlar tahttan indirilmişti. Bunlar tahttan niye indirilmişti? Yenilik yaptığı için. Bir padişah yenilik yaptığı için tahttan indiriliyorsa demek ki yenilik taraftarları nedir? Zayıf durumdadır. Peki Abdülaziz arkadaşlar yenilik yapmak istemediği için, yani meşrutiyet ilan etmediği için, yenilik yapmak istemediği için tahttan indiriliyorsa bu şunun göstergesidir. Yenilik yapan tahttan indirildiğinde ne diyorduk? Yenilik taraftarları zayıf. Peki yenilik yapmayan tahttan indiriliyorsa artık yenilik taraftarlarının güçlendiğinin göstergesidir. AYT'ci arkadaşlar dikkat edelim. Osmanlı Devleti'nde pek çok hükümdar değişikliği olmuştur. Aşağıdaki hükümdarlardan hükümdar değişikliğinin hangisi Osmanlı'da artık yenilik taraftarların güçlendiğinin göstergesi derse cevap Abdülaziz olacak arkadaşlar. Bunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Peki. Pardon, cevap Abdülaziz olacak. Tamam. Peki arkadaşlar. Dikkat. Yurt dışına seyahat yapan ilk padişah arkadaşlar Abdülaziz'dir. Peki yurt dışı değildi arkadaşlar. Yurt içi deseydi kim olacaktı? Yurt içi padişah yapan kişi, pardon arkadaşlar, 2. Mahmut'tu arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bakın. Yurt içi gezi yapan 2. Mahmut, yurt dışı gezi yapan Abdülaziz'dir. Peki Abdülaziz niye arkadaşlar gitti yurt dışına ziyaret etti arkadaşlar? Birincisi Avrupa'dan arkadaşlar borç alabilmek için arkadaşlar ne yaptı? Seyahat etti. Padişahın saygınlığını halka ispatlamak nasıl diyeceksin? Şimdi bizim padişah yurt dışına gittiğinde büyük törenlerle arkadaşlar karşılanıyor ve padişahın saygınlığını halka ispatlamak amacıyla da yurt dışına gitmiştir ve Panslavizm politikasının tehlikelerini Avrupa'ya anlatmak amacıyla da arkadaşlar Avrupa'ya ziyaretini ne yapmıştır? Gerçekleştirmiştir. Arkadaşlar bu soru daha evvelden ÖSYM tarafından KPSS'de soruldu. AYT'ci arkadaşlar dikkat etsin. AYT'de de bu bilgi gelebilir. Der ki Osmanlı Devleti'nin donanmasının dünyanın en büyük 3. filosu olduğu dönem hangi dönemdir? Abdülaziz dönemidir arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Peki şimdi geçiyoruz 2. Abdülhamit dönemi ıslahatları 1876-1908 dönemini arkadaşlar biz Abdülhamit dönemi diyeceğiz. Peki Abdülhamit dönemi hakkında neler bileceğiz? Meşrutiyeti ilan etme şartıyla Jön Türk yani genç Osmanlılar tarafından arkadaşım ne yapılmıştı? Tahta çıkarılmıştı. Abdülaziz ilan etmediği için indirildi. Yerine 5. Murat çıkarıldı. 5. Murat'ın akli dengesi bozuk olduğu için 2. Abdülhamit dedi ki ben meşrutiyet ilan ederim, siz beni tahta çıkarın. Peki 2. Abdülhamit arkadaşlar meşrutiyet ilan edecek ama 2 sene sonra pardon 1 seneye yakın bir süre içerisinde meşrutiyeti meclis kapatarak meşrutiyet yönetimine son verecek. Bunu arkadaşlar diğer videomuzda detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi direkt ıslahatlara yönelelim. Peki bu dönemde arkadaşlar en yakın dış devlet Osmanlı Devleti'nin Almanya'dır. Arkadaşlar sebebi ise şudur. 1878 ne konferansı? Berlin Konferansı. Osmanlı Devleti mağlup oldu. 1877, 1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından Rusya ile Ayestefanos Antlaşması'nı imzalamıştı. Peki Rusya ile Ayestefanos Antlaşması imzalanınca Avrupalı devletler Rusya çok güçlendiği için bu anlaşmaya karşı çıkmış. Yerine yeni bir anlaşma için Berlin Konferansı toplanmış ve Berlin Konferansı'nda Osmanlı ile Almanya arasında yakınlaşma olmuştur. Osmanlı ile Almanya arasında yakınlaşma olması da İngiltere'nin Osmanlı topraklarını koruma politikasını terk ettiğini ne yapmıştık arkadaşlar? Söylemiştik. Peki bu dönemde Berlin-Bağdat Demiryolu projesi oluşturuldu, unutmayalım. Bakın önemlidir. Berlin kimin başkenti? Arkadaşlar Almanya'nın, Bağdat'ta Osmanlı'nın bir önemli bir eyaleti, önemli bir bölgesidir. Berlin-Bağdat Demiryolu projesiyle arkadaşlar Almanya, unutmayın bunu. Almanya arkadaşlar artık Basra Körfezi'ne kadar, tamam mı? Basra Körfezi'ne kadar arkadaşlar ne olmaya başladı? Etkili olmaya başladı. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Peki Almanya'nın Osmanlı topraklarında bu kadar geniş imtiyazlar elde etmesine en fazla tepki gösterecek devlet kimdir arkadaşlar? İngiltere'dir. Neden? Çünkü İngiltere Almanya'nın en büyük sömürge rakibiydi. Arkadaşlar Almanya siyasi birliğini geç tamamladı. Siyasi birliğini geç tamamlayınca arkadaşlar sömürgecilik yarışına geç girdi. Sömürgecilik yarışına geç girince kimin sömürgesine göz dikti? İngiltere'nin sömürgesine göz dikti. İkisi arasında rekabeti var? Sömürge rekabeti vardır. Şu bilgiyi de unutmayalım arkadaşlar. Bakın. Kanuni döneminden 3. Selim dönemine kadar en yakın dış devletimiz Fransa. Ama 3. Selim döneminde Fransa Mısır işgal edecek. Osmanlı ile Fransa uzaklaşacak. 3. Selim döneminden 2. Abdülhamit dönemine kadar en yakın dış devlet İngiltere. Osmanlı Devleti Berlin Konferansı'nda Almanya'ya yakınlaşacak ve İngiltere ile ne yapacak? Uzaklaşacaktır. Bu bilgiyi de unutmayalım. Peki dostlarım benim, bu dönemde İslamcılık politikası yani pan-İslamizm arkadaşlar ne olmuştur? Devlet politikası haline getirilmiştir. Devlet işlerini arkadaşlar Yıldız Sarayı'ndan yönetmeye başlamış. Hafiyelik Teşkilatı arkadaşlar bu dönemde açılmıştır. Şuraya bir maddede arkadaşlar ben söyleyeceğim. Donanma Halice çekilmiştir. Tamam, donanma ne yapılmıştır? Donanma Halice çekilmiştir. Halice ne yapıldı arkadaşım? Zincirlenmiştir. Halice çekilip arkadaşlar donanma çürümeye terk edilmiştir. Dikkat. Arkadaşlar şu 3 tane madde arkadaşlar önemlidir. Neden önemlidir? İyi dinleyin.
İkinci Abdülhamit'ten önceki hükümdar kimdi arkadaşım? Abdülaziz'di. Abdülaziz ne yapılmıştı? Tahttan indirilmişti. Tahta indirildikten sonra hükümdar olan kişi 2. Abdülhamit'tir. Peki sorumuz şu. 2. Abdülhamit kendinden önceki hükümdar neden tahttan indirildiğinde ne yapacak? Dikkat edecek ve 2. Abdülhamit kendisine karşı bir darbe girişiminin oluşmasını engellemek için Yıldız Sarayı'nı arkadaşlar merkez yapmıştır. Dolmabahçe Sarayı'ndan Yıldız'a taşımıştır. Hafiyelik teşkilatı oluşturmuş arkadaşlar. Biz buna istihbarat örgütü diyeceğiz. Tamam, istihbarat. Nesi diyeceğiz? Örgütü diyeceğiz. Peki arkadaşlar bu dönemde donanmada ne yapacak? Halice çekilecek. Bundaki amaç kendisine karşı oluşacak bir darbe girişimini engellemektir. Peki arkadaşlar Muharrem Kararnamesiyle gitmiştir. Devlet iflasını açıklamıştır. Bakın. Şimdi ben gitsem bankadan kredi çeksem ve daha sonra bankaya desem ki ben kredimi ödeyemiyorum kardeşim kusura bakmayın desem, banka şunu mu diyecek? Ya Yasin Hoca ya canın sağ olsun bu zamana kadar ödediklerin yerine sayarız mı der, gider bana icra mı yollar. Arkadaşlar banka gider bana icra yollar. Osmanlı Devleti Muharrem Kararnamesiyle devlet iflasını açıklamış. Bunun üzerine Avrupalı devletler Osmanlı'nın alacaklarını tahsil edebilmek için Avrupalı devletler Duyun Umumi'yi kurmuştur. Peki arkadaşlar Avrupalı devletler Duyun Umumi'yi kurarak arkadaşlar Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bazı gelirlerine bunlar ne yaptı arkadaşım? El koymuştur. Peki bunu bir yorumlayalım. Avrupalı devletler Osmanlı gelirlerine Duyun Umumi ile el koyuyorsa yapacağımız yorum şudur. Demek ki Osmanlı Devleti'nde artık nesi gitmiştir? Ekonomik özgürlüğü, ekonomik bağımsızlığı Osmanlı Devleti daha da ne olmuş arkadaşım? Bozulmuştur. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Bu dönemde Erkan-ı Harbiye açılmış arkadaşlar. Bir nevi Savaş Bakanlığı gibidir. Hamidiye alayları arkadaşlar bu dönemde kurulmuştur, açılmıştır. Nedeni ise arkadaşlar bölgede Doğu Anadolu bölgesine çıkan Ermeni isyanlara karşı arkadaşlar tedbir oluşturmak amacıyla Hamidiye alayları kurulmuştur. Peki lakabı Maarif Perver'dir. Marifi'yi bilelim arkadaşlar. İnkılap tarihinde ÖSYM bunu iki kere sordu. Marif demek arkadaşlar eğitim demektir. Eğitim. Perver demek arkadaşlar seven demektir. Peki biz bir kişiyi eğitimi sevdiğini nereden bileceğiz arkadaşlar? Sürekli okul açacak. Evet. İkinci Abdülhamit arkadaşlar ülkenin sınırları içerisinde pek çok ne yapacaktır? Okul açacaktır. Peki Darül Aceze açılmıştır arkadaşlar. Bir nevi huzurevi gibi şeye muhtaç olan, yardıma muhtaç olan yaşların arkadaşlar barındığı Darül Aceze'yi kurmuştur. Ziraat Bankası açılmıştır arkadaşlar. Ziraat Bankası Mithat Paşa'nın arkadaşlar etkisiyle kurulmuştur. Zaten Ziraat Bankası'na gittiğinizde orada bir tane heykel vardır. O heykel de arkadaşlar Mithat Paşa'nın heykelidir. İlk kez engeller için okul açılmıştır ve Şişli Etfal Hastanesi arkadaşlar bu dönemde kurulmuştur.
Şimdi dostlarım benim, şunu da unutmayalım. İnkılap tarihinde detaylı bir şekilde göreceğimiz bir cemiyet var. Adı İttihat Terakki Cemiyeti'dir. Peki İttihat Terakki Cemiyeti hakkında arkadaşlar bu bölümde sadece şunu bilmemiz önemlidir ya da yeterlidir. İkinci Abdülhamid arkadaşlar şimdi geldi, meşrutiyeti ilan etti. Biz buna birinci meşrutiyet diyoruz. Aradan bir sene sonra arkadaşlar geldi. İkinci Abdülhamit meclisi kapattı. Meclisi kapatması arkadaşlar yılı 1877'dir. Peki ardından arkadaşlar ardından ikinci meşrutiyete kadar, tamam, ikinci meşrutiyete kadar arkadaşlar meclis hep kapalı kaldı. Yani meşrutiyet yönetimi yok. Arkadaşlar İttihat Terakki Cemiyeti 2. Abdülhamid'e karşı meşrutiyeti tekrardan ilan ettirmek amacıyla arkadaşlar kurulan askeri öğrencilerin katıldığı bir gizli örgüttür. Bunu unutmayın. Bakın, askeri öğrenciler tarafından kurulan 2. Abdülhamid'e karşı meşrutiyeti tekrardan ilan ettirmek amacıyla kurulan arkadaşlar nedir? Gizli bir örgüttür. Ve arkadaşlar 2. Abdülhamid döneminde şu süreç içerisinde şunu bilelim. Basına sansür uygulanmıştır. Bunu da bilelim. Basına sansür uygulanıyorsa arkadaşlar basın özgürlüğünün olmadığının göstergesidir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiysek beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olmadıysak da arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.